Dostlar merhaba. Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Tukaş Gıda hisse senedinin teknik analizine bakacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Değerli arkadaşlar, yıl sonunda güzel bir kapanış yaptık. Zaten bizim iniş trendimizin dışında da bir fiyatlandırma olması olumlu bir önümüzdeki sene Ocak ayı, Şubat ayı karşımıza getirmiş durumda. Şimdi hissemizin normalde 8.58'den bir baz aldığımız zaman tepe noktamız olarak buraya görelim. Buradan sonra inişleri zaten malumunuz. İnişlerimizin biz her zaman dışarısında bir fiyatlandırma yapma zorunluluğumuz var. Bunu yapması aşağı doğru inişlerimiz olacaktı. Ve her zaman biz analizlerimizde, videomuzda bunu dile getiriyoruz ki bu birçok hisse senedinde bu şekilde cereyan ediyor. Ama arkadaşlar bakın, hissemiz aşağıda indiği zaman özellikle 26-27 civarlarında aralıklarda 6.29'a bir destek yapmış durumda kendine. Ara bir destek. Ve bu ara destekten sonra 4 gün boyunca da mavi mum atmış. Yani pozitif ilerlemiş. Bu mükemmel bir hareket arkadaşlar. Hatta tak diye bir çekimizi atalım. Şimdi hissemizin kapanışına baktığımız zaman 6.83 ve bizim inen trendimizin dışarısında olmuş. Ve bir önceki gün Perşembe günü, yani 28 Aralık'ta iğne atmasına rağmen geri çekmişti. Cuma günü çok güzel bir şekilde %3'lük bir artışla bunu sağladı arkadaşlar. Bundan sonra hissemizin artık yavaş yavaş kademeli bir şekilde para girişlerinin olmasını bakın sağlayacak. Niye? Bakın daha önce 2 tane atmış, 2 tane atmış, 1 tane atmış, şimdi 4 tane atmış. Dolayısıyla artık hissemize para girişlerinin pozitif yönde ilerlediğini kanıtıdır. Şimdi bir de aşağıya bakalım. Aşağımızda önemli. MACD RSI'mize baktığınızda bakın RSI'miz kırmış durumda. Yani kırdı, nokta noktaya geldi. Biz 2 Ocak'ta bu kırma gerçekleşirse, yani bir pozitif daha atarsa ki atacağını öngörüyoruz, düşünüyoruz. Bunu yaparsa mükemmel bir şekilde RSI eksi 0.28 üzerine gelir ve MACD'mize pozitif yakarsa mükemmel olur. Ama bu yeterli mi? Değil. Bakın MACD tarafımız bir tepe noktası. Daha önce yaşamış 0.1 seviyesine. Buraya bir MACD tepemiz oluşması gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Burada bir MACD tepemiz, yani üzerinde bir MACD yapmamız gerekiyor. RSI'mizde 0.28 7 üzerine de bir MACD, yani 0.25 seviyede bir MACD RSI yapması gerekiyor. Bunları yaparsak günlük bazda bizim hissemizi hızlı bir şekilde ilk etapta öncelikle 7.2 seviyesinde, arkasından arkadaşlar 7.6 seviyesinde ve arkasında da 7.70 direncimizi kırıp 7.80'li seviyelerde de bir kapanışları görürüz arkadaşlar. Bakın çok güzel bir şekilde hissemiz geri dönecek. Bakın bu tip hissemizin yükselişi arkadaşlar, düşüşü bu kadar. Yani şuradaki yükselişi aslında bir hızlı yükselmenin hızlı düşüşünden sayabiliriz. Aynı şekilde burada yapmış, inmiş aşağı, yapmış, inmiş. Dolayısıyla hissemizde şöyle bir şey Düşünebiliriz tahmin. Yine hızlı yükselir, yine hızlı düşebilir. Buna arkadaşlar hazırlıklı olalım. Çünkü hissemize bir anda hızlı bir para girişi oluyor, arkasından hızlı çıkışlar oluyor. Ama biz tabii ki burada eğer maliyetlerimiz yüksekte alındıysa, yani yüksek bir maliyet varsa dediğimiz noktaları takip edelim. Tam bizim 7.80'li seviyelerimize eğer kapanışları görürsek buradan maliyet girişleri yapabiliriz. Ama dikkat edin arkadaşlar, yukarıda bize 8.58 seviyesi var. Burası bir direnç. Bakın daha önce buraya yapamamış. Bak iğne atmış çekmiş, iğne atmış çekmiş, iğne atmış çekmiş, şunu aşağı doğru inmiş. Buralarda üzerlerinde mutlaka ama mutlaka bu direncimizin 8.60'lı seviyelerde mutlaka kapanışları, pozitif mumları görmemiz gerekiyor. Bunu görürsek hissemizi hızlı bir şekilde tekrardan 11'ler seviyeye kadar çıkabilir. Peki geri dönüşlerde olma ihtimali var mı? Olur arkadaşlar. Borsadır bu. 5.90'lı seviyelerde karşımıza getiren bir desteğimiz var. Bunu unutmayın. Eğer bunun aşağısına kapatma olursa hissemizi hızlı bir şekilde tekrardan destek noktası bir tane belirtelim. 4.80'li seviyeler şu anda farazi tam böyle nokta atışı yapmadım. Ama bu buralara kadar da inme ihtimali söz konusudur. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Dolayısıyla bizim burada olumlu olan bir hava var mı? Var. Dışarısına atmış. İnen trendin dışına atmış. Bu çok önemli. Bunun için bir iki tane daha atması gerekiyor. Bunu da takip etmemiz gerekiyor. RSI'mizin kırması gerekiyor. MACD'mizin pozitif yakması gerekiyor ki yakacağını düşünüyoruz. Bakın 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte bizim MACD'mizin yaktığını görüyorsunuz. RSI'mizin kırdığını görüyorsunuz. Sınıra geldiğini görüyorsunuz. Peki genel anlamda bizim yukarıdaki 0.1 seviyesinin üzerine gelmiş mi? Henüz gelmemiş. Dolayısıyla buraya da gelmesi gerekiyor. Buraya da gelirse arkadaşlar bizim hisse senedimizin günlük bazda osilatör tarafımıza yukarı doğru noktalar attığımız yerlerin gelme ihtimali yüksek basıyor. Ama dediğimiz gibi her zaman yurt içi yurt dışı şirket iş dinamikleri haberlerde mutlaka bunu takip edecektir, yönlendirecektir. Buralara kadar hissemizi takip eden arkadaşlar güzel bir fiyatlandırma geleceğini düşünüyoruz. Özellikle 8.58 direncimizin üzerinde bir kapanış görürse de mükemmel bir şekilde yukarı doğru atar ve 9.80'le 9.77 seviyeler gibi civarlarda da bir fiyatlandırmalar karşımıza gelebilir. Hatta onu da belirteyim. Şu noktadan itibaren yaptım. Bakın tam buraya aldım arkadaşlar. Tam buna eş olarak geldi. Yani 9.70'li seviyeleri. Buralarda gelir ve buralarda da yukarı doğru çıkacağını tahmin ediyoruz. İnşallah tahminlerimiz tutar ve hissemiz kaldığı yerden, yani indiği yerler tekrardan yukarı doğru dener ve güzel kazançlar ya zararlarımız varsa zararlarımızı telafisini sağlayacağımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Değerli dostlar, sizlere Tukaş hisse senedinin teknik analizini yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.